Anam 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 of. Konakta çalıştığım yetmiyor. Bir de gelip burada köle gibi çalışıyorum. Evin işini bari sen yap. Yeter artık. İşte anne yavaş ol. Çocuk uyuyor. Görmüyor musun? Görüyorum. Uyumasın. O da çalışsın. Koca kız oldu. Kak kız. Bir işin ucundan tut. Yapma anne ya. Zaten burada beraber yapıyoruz. Şişt. Kız. Kalk! sana diyorum. Kız kalksana. Bak kime diyorum kalk. Al ne şu. Günaydın sabah oldu. Kalk da bir işin ucundan tut. Tamam. Allah Allah. Sen yat ablacığım ben yaparım. Artık hanginiz yaparsa yapsın. Bana bırakmayın da. Önce ben yapıyorum sen dinlen sonra sen yaparsın ben dinlenirim. Olur Hayır mı? ablacığım hadi sen bırak hadi yat uzansan ben yapıyorum hadi. Tamam hadi. o zaman oturayım ben. Hadi, hadi. Uyu ablacığım sen. Gir örtünün altına. Tamam. Oldu mu? Evet, tamam. Oldu. Dün bunları senin için ayırdım. Çantana koyalım da okulda yersin. Onlar ne abla? Poğaça ile cevizli kurabiye. Sen seversin. Cevizli kurabiye mi? Ben çok seviyorum. Teşekkürler. Hmm. Ye da enerji topla. Bol bol resim yaparsın. Paran var mı kuzum? Şey, dün kitap aldım da hiç param yok. Bu da aynı babası. Hesabını, kitabını bilmezsen kalmaz tabi. Para versene anne çocuğa. Darphane miyim kız ben? Boya kalemlerim de bitti. E, o kadar çizip durursan kalem mi kalır kız? Şş, bana bak. Arada git bunları Melih Hanım'a söyle. Belki harçlık verir. <laughs> Aklını kullan. Ya burada kız kalemlerim bitti diyor. Sen Meliha Hanım diyorsun. Ne yapayım ben mi bitirdim? Aman hadi ben yukarı çıkıyorum. Zuhal'in çenesini hiç çekemeyeceğim şimdi. Al kızım bunu. Kalemlerimi de sonra hallederiz. Ama benim bu kadar ihtiyacım yok. Senin ihtiyacın vardır. Hayır, benim var. Asıl sen bunu almazsan benim için rahat etmez. Teşekkür ederim. Hadi bakalım Ahmet abi seni bekliyor. Şey önce İpek ablanın yanına gidebilir miyim? Ona bir şey soracağım da. Hmm. Geç kalmamak şartıyla olur. Anlaştık mı? <laughs> Anlaştık. Baharcığım. İpek abla seni çok özledim. Ben de seni çok özledim. Nasılsın? Okul nasıl gidiyor? Eh işte. Ee, ...senin niye canın sıkkın? Beğenmedin mi? Neyi beğenmedim mi? Şeyla abla ablayla yaptığımız resmi... ...sana sürpriz yapacaktık. Ay Bahar'cığım ben bunu görmedim. Ne güzel bir resim bu böyle. Çok beğendim. Özellikle yaprak detayını. Beğendin mi gerçekten? Beğenmek ne demek? Bayıldım. Keşke benim odamın bütün duvarları senin resimlerinle de olsa. Boya kalemlerim bitti ama alınca söz veriyorum. Bu duvarların hepsine resim yapacağım. Al bakalım onu. Kendine yeni boya kalemleri al. Hayır gerek yok. Ben annemden para alırım. Bahar'cığım sen artık bir sanatçısın. Bunu bir iş gibi düşün. Hadi. Al. Teşekkür ederim. Boya alınca sana bir sürü resim yapacağım. Sabırsızlıkla bekliyorum. Neyse ben şimdi gideyim. Ahmet abi beni bekliyor. Tamam iyi dersler. Teşekkürler.